Evet, tamam. Bu oldu. Bu da tamam. Arkadaki sesler nasıl onu bilmiyorum. Bunu kendim duymayacağım. Veya bir duyayım. Bir saniye bir yayın denetimi yapalım sesli. Tamam. Şeyde gözüküyor her şey olduğu gibi. Yalnız çok rüzgar var. Bu etki ediyor mu size? Şeyde gözüküyor her şey olduğu gibi. Yalnız çok rüzgar var. Bu etki ediyor mu size? Bir de ben hesabıma falan giriş yapayım. Ondan sonra şey yaparız. Yayını başlatırız. Saat zaten 13.42. Var mı chatte biri? Chatte biri varsa bana bir şey yapsın. Yazsın. Bir de ben hesabıma falan giriş yapayım. Ondan sonra şey yaparız. Yayını başlatırız. Saat zaten 13.42. Ya ben bir içeri geçeyim, içeride yapayım bu yayını.